Böyle de gidebiliyorum bir adam böyle de gidebiliyor.
Günaydın.
Şu siyah da güzel Ayşenur ama bunlar dolaştı birbirine bilmiyorum ki.
Evet.
Sonra birbirine geçip kalıyorlar.
Kız biz bu kadar bandanayı asıyoruz, topluyoruz, dolaştırmıyoruz. Sen bir tane bandanayı dolaştırmıyor.
Kız dolaşıyor, kız dolaşıyor, birbirine giriyor. Ondan sonra şey açılmıyor.
Çözme mi?
<laughs> Bunlar ne kadar?
Biz kaç tane içinden çıkarıyoruz?
Bunlar boğaza nasıl bağlanıyor?
Bunlar fular. Deneyelim mi birini?
Alayım anne.
Kırmızı alma Ayşenur, siyah.
Ben şu siyah alayım o zaman.
Hı hı.
Tamam.
Şöyle mi giyeyim kafamı Ayşenur?
yüz ellilikler de var, onlarınkileri şunlardan. Bir tane senin şapkaya bağlayalım.
Yok yok ben almayacağım. Ben o kadar.
Ba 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 ba. Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Breaking Bad burada mı çekiyor?
Evet.
Burayı da kahve yapmışlar zaten.
Hı hı.
Dedi.
Yapamıyor da.
Luna llena, shining down, pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway, cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite, dance with me through the night. Baila, baila, sin parar, shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar, keep it going, no queda igual.
Çok yaşa.
İşte ekmek yoğurmak için açıyorum bak.
Evet.
Hamur yoğurmak değil mi? Hamur yoğurmak. Ama da ekmek için onu döşeler değil mi?
Kafe yapmışlar buradan. Burada şey yemek yaparlar. Mutfağı burasıydı dizide.
Ha, aha, aha. Tövbe estağfurullah.
Bir çocuğun o kadar güzel eşyası var. Niye böyle giyindi bu?
Bunlar nasıl çeksene nasıl?
Ama dizide hatırlıyor musun?
Ha?
Şu şeyin yanında şu ne onun adı? Ne nedir buna?
Şunu mu? Ha.
Evet, havuz diyor neyse.
Hı.
O yanında böyle ahşaptan bir köşkleri vardı oturmak için, hatırlıyor musun?
Hı hı. Bilmiyorum mu? Şurada ben çekeceğim bir daha ya.
Yoğurt şuna bak, oluyor bir şeyler bak.
Şurada ben bir daha çekeceğim.
Köyün camisi ve avlusu.
Ne var şimdi buranın Ayşe?
Evet gerçekten burası nereye geçiyor? İzleyicilerimi bilgilendirelim.
Burası Belen Kahvesi. Ünlü ormancı türkünün, türküsünün.
Dur bir dur dur. Şimdi anlat.
Çok şey.
Sen anlat ya.
Burası meşhur Belen Kahvesi.
Anlat bakalım.
Ünlü orm, ünlü türkünün yapıldığı yer. Ormancı burada birini vuruyor. Ve ormancı da ondan sonra
Ay gözleme var burada, yiyek mi bir şeyler? Ay.
he?
Gözleme var, yiyek mi burada?
Bakarız.
Tamam yaparız kahvaltımızı burada.
Hah, kahve şurası bak işte. Yaz bak şuraya.
Merhaba, hoş geldiniz. İçerisi sıcaktır isterseniz. Hem karşıda müzemiz var, bir dolaşın isterseniz. Karşı taraf daha serin.
Yes, okay.
Ha bak bak. Ormancı. Bak türkünün sözü bu işte.
İçinde, Ayşe içinde bak şeyler var. Baktın, çevirdin mi?
Ay korktum.
Niye?
Adamlar var burada.
Allah.
Şşt, baba şu sandalye falan otur hadi fotoğrafını çekeyim.
Ha?
Şunlarla oynuyormuş gibi yap.
Nereye? Ha bak ormancı bu işte. Bu ikisi tam oynarken bu da gelip
Kim kime vurmuş?
bu ormancı birini vuruyor. Şunu vuruyor galiba.
Oyun oynuyormuş gibi yap.
Ya ben nasıl oynuyorum?
Sen düşünüyorsun, düşünüyorsun onlarla.
Normal oynuyor bakacağız.
Tamam, kameraya bakma.
Arkamdakine bak.
Tamam. Sen de şu kadına yardım et.
Hayır. Anlamaz.
Anneme diyorum zaten, sen demedim.
Tamam. Hmm.
Bak şimdi gel. Tamam.
Türküyü kim söylemiş?
Mehmet Emin, ormancı.
Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya.